Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bilindiği üzere, ara transfer dönemi başladı. Galatasaray yönetimi de, kolları sıvamış durumda. Eksik bölgeleri en doğru isimlerle, en kısa sürede doldurmayı planlayan Cimbom'da, transfer planları netleşmeye başladı. Videomda, Galatasaray'ın, bariz bir şekilde ilgilendiği oyuncuları, detaylarıyla paylaşacağım. Öncelikle, orta saha transferi yapmasında kesin gözüyle bakılan sarı kırmızılılarda, bazı isimlerle görüşmeler sürüyor. Metin Karabaş'ın haberine göre, Galatasaray'da, orta saha transferinde liste başı isim, Jorginho. Galatasaray yönetimi, şartlar sağlandığı takdirde Jorginho transferine sıcak bakıyor. Orta saha bölgesindeki bir diğer aday ise, Premier Lig takımlarından olan Everton'ın orta saha oyuncusu Andre Gomes. Andre Gomes, Galatasaray'ın gündeminde yer alıyor. Ancak bu isim, alternatif planlar arasında yer alıyor. Galatasaray'da, transferde, acil ihtiyaçlardan olan, bir diğer bölge ise sol bek. Galatasaray yönetimi, sol beke kesin olarak takviye yapacak. Galatasaray, sezon başında kadrosuna kattığı ve beklenen performansı veremeyen Angelino'yla yolları ayırmaya hazırlanıyor. Galatasaray'ın sol beke transfer etmek istediği isim, Rangers forması giyen yerli futbolcu Rıdvan Yılmaz. Galatasaray ve Rangers arasında, Rıdvan Yılmaz transferi için hareketlilik var. Galatasaray, Rıdvan'ı satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak istiyor. Opsiyon için, 4,5 milyon euro seviyesi konuşuluyor. Transfer haberimizin sonuna gelmeden, son bir haberimizi daha paylaşmak istiyorum. Galatasaray, şu sıralar Afrika Kupası'nda boy gösteren futbolcusu, Bakambu'nun kulüp bulması için menajerine yetki verdi. Bakambu ayrılırsa, Icardi'nin yokluğunu aratmayacak bir forvet transferi de yapılacak. Haberimizin sonuna geldik, izlediğiniz için teşekkürlerimi eder, Galatasaray haberlerinin devamı için kanalıma abone olmanızı rica ederim. Şimdilik hoşça kalın.